Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'e Freddy's'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene söyleyemedim ya. Neyse. En son bildiğiniz gibi ben birinci gecede bayağı bir korktum. Onun için yani bir daha çekmek istedim ve e, gece ikiden devam edeceğiz. Bu sefer galiba robotlar daha hızlı girecek. Bakalım ona karşılık ne yapacağım. Daha fazla Five Nights at Freddy's istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Niye başlamadı? Heh, başladı.
Evet başladı.
Ya şu adam adam artık bir sussun ya. Ya bunu senin konuşmanı dinleyemem ben. Şu Foxy'ye ben bir daha dikkatli olmam lazım çünkü gelebilir bir şansımla. Şans var böyle. Tamam, uzun süre bakmayın. Gece bir olana kadar bakmayın. Ya da ananı! Neredesin lan sen?
Bana gitti.
Oha, direkt buraya gelmiş lan.
Yanında Muhammed.
Lan.
<laughs>
Lan bu gene mırıldanıyor. Top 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 top.
Muhammed istiyorsan benim sesimi biraz kıs. Discord'dan gelmesin.
Yok yok. Yok yok, sıkıntı yok ya.
Tamam.
Yok da ben iki dakikaya bir geleyim ya, bir dakika.
Seyir'e mi?
Ne bileyim yani. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geldim. Az önce oyunun sesini kıstım biraz ve saat gece bir oldu. Şu anda hepsi hareket etti. Hatta bakın bazı gece iki mi oldu?
Gece iki oldu.
Oğlum gelmesin ya, yeter, istemiyorum ya.
Foxy bir kafadan gelirse bittin.
Yok oğlum, Foxy gelse yani. Oğlum ben ne olur ne olmaz diye burayı kapattım he.
Oh.
Git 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 git.
<laughs>
Aa, bu da yavaş yavaş geliyor. Aa, bu hala burada. Ee, gitsene. Lan git.
Muhammed açma. Açma. Sakın açma.
Bu da geliyor. Gitti. Nerede o? Nerede o?
Gitti.
Tamam. Şu anda sıkıntı sıkıntı gene var. Bu adam gene gelebilir. Aa bak, ama yok yok, iyice uzaklaşmış. Tamam, şu anda iyiyiz. Şu anda pek bir hareket eden yok. Şu Foxy de mırıldanmıyor. İyi şu an adam. Ben şu an onları kontrol ediyorum. Gelsene. Aa geliyor.
Gelsene dedin geliyor. Koşma sesi geliyor.
Nerede lan? Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım ne olur jumpscare yemek. Jumpscare yemek istemiyorum.
Aa bu şey gene geliyor.
Bunny mi?
Aynen. Oğlum nerede lan bu? Bak bu sağdan gelecek yani, ben bunu kapatayım.
Ne? Muhammed dikkatli ol, çok dikkatli ol. Oo.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gitti mi? Gitti.
Gitti.
Dayı sen ne yapıyorsun? Neredesin dayı? Dayı sen neredesin?
Şu an biri aha burada. Bunny. Chica nerede?
Tamam o değil de. Chica nerede? Aynen. Onu diyorum ben de. Bir şey hareket etti. Korkuyor.
Bunny gitti.
Ne olur ne olmaz diye gel, kapıyı kapalı tutacağım. Geliyorlar.
Bunny yolda Bunny.
Geliyorlar. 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 Allah Allah. Tamam şuraya aç. Tipine bak. E-okul fotoğrafından iki bin on sekiz hali.
Hayır, iki bin on altı.
Lan bir dakika, bu nerede? Ha şu odada. Ben bu nerede? Ha, burada e-okul fotoğrafıyla bakışıyor. Gece dört. Gece dört. Allah ben kulaklığı çıkartacağım.
Muhammed Allah Allah.
Vallahi korkuyorum. Adam nerede?
Bunny nerede? Bunny'e bak, Bunny'e.
Bonnie, Bonnie hiçbir yerde yok ki oğlum. Nerede bu adam?
Bunny nerede? Buradaymış işte Bunny. Chica geldi.
Oğlum bunlar ne yapmak istiyor lan?
Muhammed ben Bunny demeseydim bu arada gidiyordu.
Oğlum gitmiyor lan. Aa Bonnie burada. Tamam. Chica var mı? Chica yok. Chica yok şu an.
Gitti. Chica yanında bu arada.
Tamam hiçbiri şu anda kıpırdamıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Chica şu an e-okul iki bin fotoğrafı.
Nerede lan o? Heh, burada burada. Oğlum korkudan bak kulaklığı çıkardım gene korkuyorum. Saçım da ikide bir kafamın kafamın her tarafını sarıyor.
Bu arada arkadaşlar Muhammed Berbero.
Bu nereye gitti? Nereye gitti bu? Aa, e, okul fotoğrafı. Tamam tamam tamam.
Ay. O Bunny'e bak nasıl çıkarmış kafayı.
Bonnie sen buradan defol git.
En çok gelen Bunny.
Lan oğlum şey bak. Lan.
Bir, şey, bir şey söyleyeceğim Miraç. Miraç.
Ne oluyor?
Hayır.
Mehmet. Efendim.
Ha?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim valla. Nerede? Neredesin?
Kanka ben başlığı buldum. Elektrikler kesildi.
Dur, hayır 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 hayır. Hayır. Yürü git. Oğlum, oğlum niye ben korkuyorum?
Bir de sağdan da Chica geliyormuş. <laughs> Elektrikler kesildi başlık.
Vallahi bakamam.
<laughs>
Tamam. İkinci bölümü de burada bırakalım. Daha fazla için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.